Ünlü oyuncular tüm günlerini setlerde geçirdikleri için ister istemez rol arkadaşlarına aşık olabiliyor. Ama bunu artık gelenek haline getiren oyuncular da yok değil. İşte size neredeyse her projesinde partneriyle fırtınalı bir aşk yaşayan ünlü oyuncular. BirceAkalay önce YerGökAşk dizisinde rol arkadaşı Murat Ünalmış'la aşk yaşayıp evlendi. Evliliği bittikten sonra KüçükAğa dizisinde eşini canlandıran Sarp Levendoğlu'yla dünya evine girdi. TolgahanSayışman Elveda Rumeli dizisinde rol aldığı Berrak Tüzün Ataç'la başlayan set aşkı LaleDevri dizisinde SerenaySarıkaya ile devam etti. İlişkileri biter bitmez yine aynı dizideki rol arkadaşı SelenSoyder'le aşk yaşamaya başladı. TolgahanSayışman da dizi aşklarıyla meşhur ünlülerden. Bülentİnal Ihlamurlar Altında dizisinde Tuğba Büyüküstün'le aşk yaşayan oyuncu daha sonra yine rol arkadaşı BerenSaat'le aşk yaşamaya başladı. En son Bu Kalp Seni Unutur Mu dizisindeki rol arkadaşı Melis Tüysüz'le sürpriz bir şekilde evlendi. Keremcem İlk olarak Aşk Oyunu dizisindeki Belit Özükan'la aşk yaşayan şarkıcı sonrasında Merhaba Hayat dizisinde SedaGüven'le aşk yaşayıp evlendi. Son olarak OHayatBenim dizisinde EzgiAsaroğlu ile birlikte oldu. BurçinTerzioğlu BurçinTerzioğlu, Fırtına dizisinde tanıştığı Murat Yıldırım'la aşk yaşayıp dünya evine girmiş, sonrasında boşanmıştı. Oyuncu son olarak Poyraz Karayel dizisindeki partneri İlkerKaleli ile aşk yaşadı. SerenaySarıkaya Önce LaleDevri dizisinde Tolgahan Sayışman'la aşk yaşayan Güzel, Medcezir dizisinde partneri olan Çağatay Ulusoy'la da birlikte oldu. Sarıkaya, bir giyim markasının reklam çekiminde beraber kamera karşısına geçtiği KeremBürsin'le de aşk yaşamıştı. Güzel oyuncu sevgili seçimlerini genel olarak setlerden yapıyor. FahriyeEvcen FahriyeEvcen, EvimSensin filminde Özcan Deniz'le beraber olmaya başladı. Ayrıldıktan sonra bu kez Çalıkuşu dizisindeki rol arkadaşı Burak Özçivit'le beraber olup sonrasında dünya evine girdi. TuğbaBüyüküstün TuğbaBüyüküstün, Ihlamurlar Altında dizisinde tanıştığı Bülent İnal'la son anda evlilikten dönen ilişkisinden sonra Gönül Çelen dizisinde Onur Saylak'la aşk yaşadı ve daha sonra evlendi. Özcan Deniz İlk olarak rol aldıkları Yalan dizisinde beraber aşk yaşadığı Esin Moralıoğlu ile uzun süre beraber olan oyuncu, daha sonra EvimSensin filminde rol aldığı Fahriye Evcen'le aşk yaşadı. Son olarak Karagül dizisindeki rol arkadaşı Ayça Ayşin Turan'la da birlikte oldu.
ÖzgeÖzpirinçci Cesaretin Var Mı Aşka dizisinde rol aldığı EnginAltanDüzyatan'la aşk yaşamaya başlayan ÖzgeÖzpirinçci, ayrılığın ardından aşkı yine sette buldu. TatarRamazan dizisindeki rol arkadaşı Burak Yaman Türk'le aşk yaşamaya başladı. DenizÇakır Güzel oyuncu, önce Yaprak Dökümü dizisinde Nihat Altınkaya ile bir dönem aşk yaşadı. Sonrasında İffet dizisinde başrol oynadığı İbrahim Çelikkol'la birlikte oldu. Çakır daha sonra gönlünü Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki partneri OktayKaynarca'ya kaptırdı.